Siz geldiyseniz ben geldim.
Çakallarla yarışırız, para çok para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede var.
This, this is, is not okay. This needs to stop now. This is cancer.
Çok oyumsusun. Daha böyle bak. Aa,
Ya of, Jack Napier videoyu böyle açtı bile şu an. Şu an jenerik giriyor yani. Hı. Şimdi nasıl oldu?
Bu ne lan, ahiret kapısı gibi.
Derin mesajlar içeren tehlikeli bir çizgi film.
Tehlikeli. altmış dördüncü yetmiş beşinci kare.
İzle, harbi izlediniz mi lan? Ben izlemedim.
Evet.
Güneş doğarken ardından tepelerin amına koyayım bütün teletabileri. <laughs> Ya ben elimden ya ben artık şey ben yaşlandım ya. <laughs> Ben böyle şey, ben vallahi şey yapasım geliyor böyle. Harbi diyorum artık susup sadece böyle siz bir şeyler yapın istiyorum böyle sizi izleyeyim istiyorum amına koyayım ya çok garip bir kafaya büründüm. <laughs> Ya- Yaşam boyunca geçmişim ve sensiz geçen günlerim <laughs> harbi deniyor ama olmuyor ya böyle.
Oy.
O- ben ne dedim lan az önce? Az önce bir şey Az önce az önce bir şey dedim ben amına koyayım neyse dur.
İyi girdin ha.
Ee, üçüncü ayında Fatih Medresesi'nden <laughs> geliyor sanıyorum ki. Günün şakama. Şakama güler misin? Teşekkürler.
Merhaba, ben unicornum. Bana binmek ister misin?
Şimdi değil, biraz büyüyün bineceğim.
I'm a unicorn!
Ama ben e, M B K'ye bomba attım yani.
Siktir git means eh, fuck off.
Fuck off. Fuck me. Fuck on is what?
Eh, siktir git ananın amına yarrağımı s- Yeah, this is combination.
Oh, yes.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Combination.
Yeah bro.
Nice combo.
Oyunlarınızda daha fazla kadın oyuncular alsanız keşke. Bir şeyler olacak. Ha, Bir yıl oldu ekibimize tek Nemesis var.
Olur öyle şeyler.
Demek Nemesis herkese yetiyor kardeş.
Ama harbi Fulya abla senin bize kız arkadaşlar getirmen lazım.
Evet.
Pezevenk mi sandın lan sen bizi?
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Nereye gidiyorum lan ben? Doğru lan, yayındayım ben. Nereye gidiyorum amına? He, çişim geldi lan, doğru. Geliyorum.
Şimdi Bahadır, biz seninle seks yapıyoruz.
Allah yarabbi şükür.
Tamam mı?
Ben geldim bu arada.
Sonunda be.
Seninle seks yapıyoruz Bahadır.
Beklenen içerik ya. Beklenen geldi.
Bahadır sen bana şunu belirtiyorsun abi seksten önce. Diyorsun ki Ahmet diyorsun. Evet. Ee, abi diyorsun ben.
Abi.
Abi.
Diyorsun ki ben diyorsun, ben diyorsun görüntüsünden, kokusundan ya da kıvamından nefret ediyorum bu e, spermin. Lütfen seksten sonra ejakulasyonunu başka bir yöne benim görmeyeceğim şekilde hallet diyorsun. Ben de sana diyorum ki eril eril dilin tabii eril dil olmuyor.
Tam.
Karıl dilin batsın diyorum ve seksin sonunda suratına fışkırtıyorum. Diyorum ki doğal bu, doğal. Şifadır. Tadacaksın bu spermin. Ne demek sperminden utanıyorum? Al.
Üste üste üste.
Hadi hadi lütfen artık. Vur artık.
At lan bunu.
Seni sikeyim hoş buldum. Amına sikeyim. Çocuğu seni siktir git stoper oynuyorsun bundan sonra.
Geliyor geliyor o şey.
Tamam gel yok yok biz gidelim, yok biz gidelim.
Ben de ben de ben de kaçın.
Ne amına koydum.
Gelirim var ya anı kaçırırım.
Kanka kapı açık.
Bekle seni önüne koyacağım senin.
Kanka mermi var, mermi yok mu?
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar. Atma.
Kanka ben bana fokusladı, bana fokusladı. Sami. Tamam dojladım, cukladım kanka, cukladım. Gel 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 cukladım.
Ya o nasıl tuvalet?
Gözleri önüme geldi.
Çok yanlış bir şey, çok yanlış bir şey olarak anladım ben. Çünkü adam üç bacağı
Eren Aktan patatesi yerken izleyen adam malzemeyi çıkarmış.
Malzeme yok orada.
Çok sert bir şey gelmesin.
Hayır.
Eren Aktan patatesini yerken otuz bir çeken elemanı keyifle izliyor.
Uzaktan bizim ortamımızı keserken neler hissediyordun? Mesela beni nasıl tanımlıyordun? Tuğkan abi diye biri vardı. Senin için ne ifade ediyordu bu adam?
Abi yalan söyleyeyim, hiçbir şey ifade etmiyordu. <laughs> Yani arada bir bilgisayarda konuştuğum bir sestin abi. <laughs> Başka hiçbir şey değil.
Banlasanıza çocuğu.
Kanka burada asansör var. Ananı sikeyim. Yok benim mermim yok. Allah aşkına açın kapıyı. Yok.
Amına kodumun göt contası. Yemiş.
Açın lan kapıyı.
Kanka lütfen kanka. Nereden geldi oğlum o?
Al sağına elini al. Aldım ve maceraya katıl.
Hiç gerek yok bilek ağırlıklarını göstermeye.
Abi içinden geçiyorum
Oğlum elim acıyor artık, yeter bak.
Yarrağı yediniz kanka.
Aa, dur tut tut.
Bu arada Aha, aha.
Çek. Çek bırak. Bir şey olmuyor ki.
İleri alın, bırakın.
Hayatımızda hiçbir şey değişmedi Sedo.
İleri alın bırakın. Vur vitesi yukarı. Kalsın öyle.
abi.
Bir de öbür tarafa çevirsen Barış.
Barış, bir şey diyeceğim.
Ananı sikeyim Barış.
Takılı yapsana aynısını bir.
Ya bir siktir gitti ya. Sonra malzeme olacağız sonra her yere.
Lan yok lan yok lan sen
Dur bakayım bir daha yapayım nasıl bakayım.
Mobile sounds. The best.
Nasıl bende de oldu mu?
Kemal.
Yürü!
Oh, that's hot. That's hot.
Çıktı uzak yerlere. Ver o da şendeni. Nahodiskani Sindo mucho çocuğu igani.
Kıçımı oraya sanki inek sokuyor. Şey inek diyorum. Sinek böyle.
İnek, inek mi sokuyor?
S'yi unuttum ya.
İnek sokmasın kanka.
Evet S'yi unuttum oğlum S'yi. Sinek.
İnek soksalar daha zevk alırdı da neyse.
Yok anasının ami Durgay.
I saw you standing there and I knew I'm done for, it's over, I'm through. Oh, and playing games from this.